Benim küçük büyücülerim Lord of Minecraft'ın yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Lord of Minecraft'ta kaldığımız yerden Acemi Cadı Emad Naghi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Hoş geldin kardeşim benim. Oh yes.
Görüyorum, görüyorum abone olmayanları, like atmayanları görüyorum.
Görüyorum. La <laughs> Görüyor musun?
Ve onları şimdi büyülüyorum.
Görüyor musun kardeşim beni? Çarpıyor musun? Büyülü onları. Büyüle kardeşim. Evet arkadaşlar işte ben size...
Büyülenin lan, büyülenin lan, büyülenin lan.
Aha, bakın büyülüyor, görüyorsunuz. Ben size ama videonun başında dedim. Acemi Cadı Emad Naghi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Dün evde çok büyük bir iksir yaparken patlama sonucu yüzümde biraz yaralar oluştu arkadaşlar. O yüzden ne yazık ki facecam yok. Evde evde bunları denemememiz gerekiyormuş.
<laughs>
Neyse işin şakası bir yana. Şimdi videonun başında ne diyeceğim size biliyor musunuz? Burayı çalmaya karar verdim. Emad kardeşimle birlikte diyor... Yavaş lan, ne yaptın? Öyle bir ses geldi.
Burayı çalmak neden, neden burayı çalıyorsun?
Arkadaşlar ya biz şey dedik, burası çok güzel ama şöyle bir sorun var. Burası çok kasvetli. Çok kasvetli olduğu için dedik ki eski...
İçimi daraltıyor.
Evet biraz içimizi daralttı. Eski yere gidelim. Emad şurada önemli odun var ya. Şu loglardan bana toplar mısın? Şu an lazım.
Hep bu aşağılarda, evet tamamdır, ben de o iş abi.
Onlardan, onlardan biri misin? Şu an lazım bana arkadaşlar. Siz de o sırada Emad ne dedi videonun başında görüyorum dedi.
Tamam.
Like atmıyorsunuz dedi. Arkadaşlar bu seriyi sevdiniz ama like'ları gösteremediniz. O yüzden en az bak hızlı bir yeni bölüm için on bin like. Bu hafta bitti sınavlarınız artık değil mi Emad kardeşim benim?
Üf be, üf be.
Sınavları bittiği için bekliyoruz.
Yani bitsin artık bir zahmet, bitirin hadi daha.
Bitirin hocalar artık, bitirin ya şu çocukları bir salın ya, bir izlenmelerimiz artsın ya.
<laughs>
Neyse bunlar işin şakası bir yana diyorum şu an. <laughs>
Çünkü Buğra kazancı.
Arkadaşlar yine bu saçma sapan esprileriyle hayatımızda olmaya devam ediyor kardeşim benim.
<laughs>
Emat'cığım bak şimdi çok havalı ama aşırı derecede ultra derecede havalı bir şey yapıyorum.
Aa, gülen surat oldu be.
Hazır mısın? Bakın bak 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 hazır mısın?
Lan dönüyor.
Bakın gençler bakın şimdi ne oluyor? Çok efsane bir şey geliyor ve geldi. Şimdi bunu buradan alıyorum. Bakın bu ne biliyor musunuz? Burayı taşıyacağız dedik ya. Bu burayı taşımak için bildiğiniz Alexander Woody'nin şeyi neydi onun adı?
Bu ne lan?
Sandığı Emad kardeşim benim. Alexander Woody...
Böyle buna nasıl sığacak bu ev peki?
Ee, kardeşim içine sağ tıkla. Envantere giriyorsun.
Oo!
Bak şimdi her şeyi koyuyorum içine. Envanterimde ne var ne yoksa bakın. Ardından izle. Bak kırdığım anda envanterime geldi, gördün mü? Ne kadar güzel.
Sen büyücüsün.
Evet kardeşim benim, ben büyücüyüm.
<laughs> Bu büyücü.
Ben büyücüyüm kardeşim benim. O yüzden ben de iyi geçin. Sizler de iyi geçin ki like atın. Like atmıyorsanız kanalıma hemen hızlı bir şekilde ne yapsınlar kardeşim benim söyle.
Çık dışarı çık, bekleme yapma, bekleme yapma.
Çık. Çık. Şimdi Emad senin için de bir tane yapıyorum çünkü şey ezik kalma ya. Videolarda yorumlarda bana kızıyorlar. Sonra diyorlar ki Emad abi diyorlar çok ezik diyorlar. Emad şimdi al bunu kardeşim benim.
Öyle bir şey demiyorlar bu arada. Yorumları ben tek tek okuyorum. Kaslı muhteşem harikulade Emad abi nerede ya?
Arkadaşlar bir kez bile kanalımda öyle bir yorum gördünüz mü?
Hiçbir video...
Çok merak ediyorum. Kaslı yakışıklı ben hiç görmedim.
Şu an yazıyorlar mesela. Ahmet yazdı, Mehmet yazdı, Yasin yazdı, e, Ekrem yazdı, yazdı, hepsi yazdı ya.
Hiç kimse yazmadı kardeşim beni. Hiç kimse yazmadı. Kendini kandırma. Arkadaşlar biz hızlı bir şekilde ne yapalım biliyor musunuz? Bu evi çalmaya Başlayalım. Gençler ne bulduysak her şeyi çalıp bizim eve getirdik. Hatta Emad şuraya çok güzel bir dekorasyon alanı da yaptı. Kardeşim benim, seni tebrik ediyorum.
<laughs>
Birazdan bir tane çakmak yaparsın. Buradaki bütün mumları, her şeyi aydınlatırsın. Bakın eşyalarımız şunun içinde ne kadar tatlı gözüküyor.
Tabii ki.
Şunları şöyle bir yakından baksana Emad kardeşim benim. İçine koyduğumuz bütün eşyalar burada gözüküyor. Şimdi ben diyorum ki Allah! Ulan bir tıkladım, bütün her şey envanterime geldi kardeşim benim. <laughs> Yanlışlık yaptım. Arkadaşlar Thor gibi güçlü olalım. Thor'un çekicini yapalım. Bugün biraz keşif yapalım. Çünkü siz yorumlarda çok fazla derecede keşif yapmamı istemişsiniz. O yüzden diyorum ki Emad kardeşim benim, bizim bir kez daha nereye gitmemiz gerekiyor biliyor musun canım kardeşim benim?
Hayır. Hayır.
Nereye gitmemiz gerekiyor? Tabii de.
Uzakları söyleme.
Uzaklarda nereye gitmemiz gerekiyor? O kadar hayır diye nedir?
Nedir, nedir deme, nedir deme.
Evet, nedir ha? Bir tanecik daha netherite bulsak kardeşim benim. Bizim bir tane daha netherite hurdasına ihtiyacımız var. Envanteri düzenle ve gidiyoruz. Emad kardeşim hiç aydınlatmıyorsun buraları benim canım kardeşim ya.
Ya tek istediğin aydınlatma olsun ya.
Niye? Şey, arkadaşlar elinde var bir tane büyülü müyülü kitabı. Gelmiş bize burada artistlik yapıyor benim canım kardeşim ya. Hadi.
E tabii yani yapacağız öyle şeyler.
Gel kardeşim benim, gel gel gel. Senin şeyin bulamıyor ama bizimki buluyor.
Hazır mısın?
Arkadaşlar Emad kitap almayacak. Önce, on, öncesinde burayı bir aydınlatsan çok tatlı olur kardeşim benim, rica etsem.
Tabii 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 hemen bir dakika.
Şuralara direkt büyü, ışık büyüsü, teşekkür ederim. Hadi arkadaşlar şu an Netherite'ı feda edebiliriz.
Hemen hemen hemen.
Emad al bakalım büyüyle. Büyüyle al, büyüyle al, büyüyle al. Dok yaptırmıyor mu büyü?
Niye alınmıyor?
Ha? Yaptır.
Niye alınmıyor?
Büyü almıyor, büyü yetmiyor diye.
Hayır. Büyüyle almıyor.
Emad elmas kazmanı çıkar ve onu al kardeşim beni orada.
Ah be abi.
Allah!
<laughs>
Gençler ben az önce bir şey fark ettim. Bakın şimdi sandıkların yanına yaklaştığınız anda otomatik açılıyorlar. Şimdi bizim şurada iki tane daha hurdamız vardı. Bunları da alıyorum. Goldlarım burada zaten, nereye dokunsak altın yapabiliyoruz arkadaşlar.
Ay, lütfen Midas'ın eli var.
Niye? Ee, çünkü Midas'ın... E...
Elini verdi, kolunu kaptık. <laughs>
Aynen öyle arkadaşlar. Midas'ın eli olduğu için yapabiliyoruz. Diyeceksiniz ki abi bir tane daha Netherite külçesini ne yapacaksın? Hemen söylüyorum. Videonun başında ne demiştim sizlere?
Ne yapacağım?
Ee, Warhammer yapacağız. Onun için Emad biz yine ne almayı unuttuk? Lav var mı sende kardeşim beni?
Nether'a mı gideceğiz ya?
Aa, kardeşi, kardeşi, kardeşim lavın var mı rica etsem?
Nether'a mı gideceğiz ya? Yeter artık.
Yok mu?
Ağlayacağım ya.
Yok mu? Hadi kardeşim bak. Şimdi sana ne yapacağım? Bunu açıyorum. Git bol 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 al. Tamam mı?
Niye büyüyle yapamıyoruz ki bu şeyi?
Kardeşim benim lavlarımızı döker misin rica etsem canım Emad'ım?
Tabii, tabii ki sağ mı tıklıyordum, içine mi koyuyordum?
İçine direkt tıkla kardeşim benim, olur o. Aferin sana.
İşte bu.
Sonunda bir şeyi başarabildi arkadaşlar.
İşte bu. Bir içine girsene, yanıyor musun acaba?
Ee, sen de ne kardeşim benim bu kadar istekliyse Emad olmuyor kardeşim benim, yanmıyorum. <laughs> Şimdi yukarıya netherite'ımızı koyuyoruz. Yanlara elmas koyuyoruz. Geri kalan yerlere altın koyuyoruz. Aşağılara odunumuzu koyuyoruz ve izleyin arkadaşlar. Bunu Asgardlılar gör...
Yok, nanik nanik diyor lan.
Olmuyor. Olmuyor.
Yanlış mı yaptım?
Ters yaptın.
Hayır ya, bir de ay demir koyacakmışız. Oğlum ben sana güzel altın verdim.
<laughs>
Niye bana nanik nanik diyorsun? Bunu Asgardlılar gördüğü zaman kıskanacaklar. Diyecekler ki niye bizim Odin'in bundan yok diyecekler.
O ne lan?
Evet kardeşim benim. Bak.
Oha, bundan mı yaptın?
Evet kardeşim benim.
Ben bunu yapacağını bilmiyordum. Ah, ha, hayır, hayır, hayır.
Kardeşim benim nasıl? Odin gibi güçlü müyüm Emad kardeşim benim? Bir de buna büyü basılıyor kardeşim benim, biliyor musun?
Hayır, hayır, hayır.
Bunu o kadar güzel... Oo!
Lan, git lan.
Oo!
Hoş, hoş.
Büyü savaşı mı istiyorsun? Evet, vururum sana bununla.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar bunun özellikleri var ama her şeyi bir bölümde yapmıyorum bileceğiniz üzere. Bakın bildiğiniz Thor'un çekicini yaptık. Thor'un çekici, bunu güçlendirip...
Abi ben onu yapacağını bilmiyordum.
Bunu güçlendireceğiz kardeşim benim ya. Daha nere...
Daha, daha ne kadar güçlendirebiliriz?
Onu onu öyle onu daha güçlü şeyler haline getireceğim kardeşim benim.
Öleceğim.
Ama öncesinde benim kitaba ihtiyacım var Emad.
Ha, böyle bir kitap mı?
Peki bakayım.
<laughs>
Ha evet, ondan ihtiyacı var. De- derin var mı Emad kardeşim benim?
Görüşürüz. Maalesef.
Yok mu? Ciddi misin?
Ne kadar derine gitsen de derim yok.
Ya saçmalamayı bırak kardeşim. Arkadaşlar bakın biz derimizi topraktan çıkartırız. Emad gibi gidip şeylik yapmayız. Şurada bir yerde şeker kamışlarım da olacaktı.
Ya al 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 deri al.
Tüm malzemeleri hazırladım. Bakın şimdi kitabı yaptım diyeceksiniz ki bu kitap ne abi? Emad'ın videosunu izleyenler ne olduğunu çok iyi biliyorlar.
Bu kitap ne abi ya?
Emad, onu bana vermezsen seni yakarım kardeşim benim.
Tamam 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 canım abim canım abim.
Anlatabildim mi?
Canımın içi.
Bana git bir tane Magic Clay yap. Hazır mısın? Hızlı bir şey.
Magic Clay yapayım tamam.
Magic Clay.
İki tane yaptım şimdi sen bir taneyle başaramazsın falan hani.
Olsa arkadaşlar Magic, Magic Clay ne işimize yarayacak biliyor musunuz? Birazdan şimdi saldırı yapmaya gideceğiz. Saldırı yapmayı...
Saldırı saldırıya bak, bize yapılan saldırıya bak.
Oğlum siz kimsiniz? Emad büyü kitabını...
Bunlar ne oğlum?
Emad büyü kitabıyla yaptığın şeyleri bunların üzerine de yapmak ister misin kardeşim benim?
Evet evet bak şimdi bak bak bak.
Büyü kitabıyla yaptığın şeyleri hadi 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 sen desin.
Üf bak üf bak. Gör şunu bir gör bak.
Sen desin kardeşim benim. Arkadaşlar bunları e, manası bitti kardeşim.
Manam bitti.
Mana diyecekmişiz. Çok özür dilerim.
Mana evet, mana değil. Ma mana deyince yorumlar biraz sert oluyor.
Evet, hala deyince dediği gibi harbi ben okudum seni yorumları, sana bayağı bir geçirmişler.
<laughs> Sağ olsunlar.
Şimdi e, kum ve baruta ihtiyacımız var. Emad kardeşim benim kum ve...
<laughs> Barut çocuk Emad.
Aa, barut...
Ah ya, hizmetinizdedir efendim.
Barut iki tane var kardeşim benim. Gidip Creeper mı avlamamız gerekiyor acaba bizim?
Hayır ya.
Galiba. Emad arkana bak! Emad! Emad!
Bu ne lan? Ay! Kork ya korktum be.
Emad sana ne saldırıyor öyle?
Üf.
Gördünüz mü arkadaşlar? Emad'a ne...
Bir an çok korktum var ya, yemin ederim.
Baksanıza şuna. Şuna baksanıza, sen kimsin lan benim Emad kardeşim?
Bunlar çok iğrençler ya.
Kardeşim beni. Aa, gitti cızbız yaptı lan.
Emad, ben şey yapacağım, neydi onun adı?
Korona.
Ee, Creeper ararken sen de biraz bana şey toplar mısın kardeşim benim?
Kum, kum, kum.
Alayım seni gece barlara götüreyim kardeşim, var diyor öyle bir şarkı. Atla atla atla.
Vay be.
Saat arkadaşlar bakın bir süpürge iki kişi paylaşabiliyoruz Emad kardeşim benim.
Tamam, tamam, tamam.
Biz neyiz cadı?
İleri.
Cadı benim ama bak görüldü, bak hedef görüldü. Emad şimdi aşağı nasıl indireceğimi bilmiyorum. Sakın inme, tamam mı? Shift'e bastım. Sen de bas shift'e. Bas bas.
Tamam, tamam.
Yavaşça inecek o. Üstünde inmeye çalış. Çok fazla demeye çalmıyorsun. İnişi böyle yapabildim. Hazır mısın?
Dur, dur, yakına gitme.
Ha ha evet evet vur.
Dur, yakına hiç gitme.
Vur. Vur. Vur kardeşim.
Tamam.
Bir tane daha vur.
Tamam.
Hadi vur.
Tamam. Bitti, bu kadar.
Oo!
Bu kadar net.
İki tane çıkardın. Sen adamsın.
Easy.
Sen nesin böyle kardeşim benim?
<laughs> Mükemmel, müthiş, kaslı, yakışıklı.
Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda birincilik bitirdin. Hadi şimdi yürüyerek gel.
Lan!
Hadi yürü. Sana...
Beni niye bırakıyorsun burada pislik?
Seni kullanıp...
Hani bu yolda birlikteydik.
Hayır, seni kullanıp attım Emad. Farkında mısın bilmiyorum.
Yani dur, creeper buldum.
<laughs> Hadi gel, bekliyorum.
Bunu da ben öldüreyim ha.
Arkadaşlar şapkam gitti. Bu Emad yüzünden. Çıkar lan şapkanı. Çıkar o böyle şapka.
Tamam, tamam, al.
Git kendi videonda kendine yeni set yap. Pislik herif. Arkadaşlar bunlara... E Aa, ayakkabım da gitmiş.
Ulan öyle yapacağım lan.
Gelecek bölüm ben kendime enç basacağım. Gerçekten ence ihtiyacım var. Şimdi Emad kardeşim kumları ve barutu gerek yok. Kumları verir misin bana? Kumları.
Ya beni orada bırakmadan önce düşünecektin.
Emad kardeşim benim ver şu kumları.
Al bunu da.
Ee, o ne?
Bunlar ne?
Onlar ne oğlum? Ben senden şey istedim. Neydi onun adı?
Hiç bilmiyorum bunlar ne?
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Az önce kitabı yaptık ya. O kitaba büyü sokabiliyoruz. Büyüyü de şöyle yapacağız. Emad kardeşim gel. Bakın bizim burada tarlamız büyüdükçe şuradaki mor sıvı artıyor. Bunu buraya böyle koyuyoruz. Bu büyü yapmanın ana malzemesi. Diyoruz ki biz patlama büyüsü istiyorum. Onun için de buna T N T ile sağ tıklıyorum. Bakın şimdi yandan gücü alıyor ve bize okuyup üflüyor. Patlama büyüsü yapıyor.
Verdi.
Bakın patlama büyüsü şu an elimde ama şöyle bir sorunum var. Benim kitabım seviye bir olduğu için patlama büyüsünü yapamıyor. Bunun için seviye iki kitap yapmam gerekiyor. Onun için de seviye iki de ne istiyormuş Emad? Bir obsidyen, üç elmas, kuvars ve blaze çubuğu. Kardeşim benim alayım çubuklarımı. Alayım alayım alayım.
Senin yüzünden setim gitti.
Kardeşim benim geçmiş olsun. Benimki de gitti. Yapacak, yapacak bir şey yok.
Aa, <laughs> bütün setim gidiyor.
Arkadaşlar iki numaralı kitabı aldık. Şimdi olay şu. Kitabı böyle açıyorum. Bunun içinde hazır gelen büyüler var. Bizim büyüyü buraya entegre edebilmemiz için buna böyle sağ tıkladım. Bakın gitti. Kitabın içine geldi. Diyorum ki bu özelliği alalım. Bunu alalım. Ee, buna Buğra, yani Buğra bir diyelim. Buğra K bir diyelim arkadaşlar. Create diyorum. Bakın şimdi.
Emad, aklın varsa kaçarsın oğlum.
Yok oğlum, senin üzerine denersem şey olur, birbirimiz çarpılırız. Biz sen ne, ne yemin ettik? Bozulmazlık yemini ettik. Hatırladın mı?
Birbirimize büyü yapmama yemini.
Aa, aa, not enough mana diyor. Manam yokmuş Emad.
Aha, ne oldu? Ne oldu? Za <laughs>
Kitabı neden çalıştıramadığımızı sevgili büyücü kardeşim Emad buldu arkadaşlar. Bundan yapmamız gerekiyormuş. Yani yapacağız, yapacağız yani galiba bir kolye yapıp içine büyü mü gizleyeceğiz Emad kardeşime ne?
Mana e, tılsım abi.
Mana, Mana upgrade'leyici gibi düşünecekmişiz arkadaşlar.
Yani Aynen, upgrade'leyici gibi düşün.
Ama bunu yapabilmemiz için de Emad neye ihtiyacımız var biliyor musun?
Neye ihtiyacımız var?
Ee, kutsal taşlara ihtiyacımız var.
<chuckles>
Kutsal taşları biliyor musun Emad kardeşim beni?
Ateş, su, toprak, tahta. <chuckles>
Tahta mı?
Hava olmasın.
Bak hava olmasın kardeşim benim. Bak şimdi Emad, şundan yaptım. Yani bunun craft'ı çok farklı. Gel bakayım Emad. Bak bunu ilk defa görüyoruz seninle.
Tamam, geldim, geldim.
Yani, yani bunu denememiştik daha önce. Arkadaşlar galiba buna da enerji verebilmemiz için buraya koyacağım. Alması lazım veya bunu bunun üstüne mi takmamız gerekiyor Emad kardeşim benim?
Ee,
Bu bölümde de ayin yapmadık demeyeceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi hazırsanız biz malzemeleri hazırladık. Çık Emad kardeşim benim. Bu ortası olsun.
koy abi.
Bunun üzerine bunu koyalım kardeşim benim.
Çok iyi gözüküyor.
Ardından şöyle mi yapalım bak çık.
Biri buraya.
Bir oraya, bir oraya, bir buraya.
Biri buraya. Biri buraya.
Sonra bir buraya arkadaşlar, bir buraya. Şunları şöyle koyacağız. Hazır mısınız? Bakın şimdi her şeyi hazırladık.
Evet, evet.
Bakın bunların üstlerine ne yapacağız biliyor musunuz? Bizim nerede kolye? Kolye nereye koy? Kolye yok. Kolye yok. Kolye kayıp. Kolye, kolye envanterimdeydi.
Nasıl kolye yok?
Ben yine görmüyor muyum? Kolye nereye gitti arkadaşlar? Bir dakika.
Amulet, amulet diye ara.
Bir insan bir videoda iki kez kolye mi yapar arkadaşlar? Ne ya, neyim ben ya? Şimdi yapmamız gereken şey, buraya bir elmas, buraya bir elmas, buraya bir elmas. Geri kalan yerlerin hepsine bunlardan koyuyoruz. Ardından kolyeyi buraya koyuyorum bakın. Görüyor musunuz büyüyü?
Oo.
Büyüyü görüyorsunuz. Bakın büyüleniyor, büyüleniyor, büyüleniyor ve mana bunun içinde toplandı.
Oğlum çok iyiydi bu şeyi seansı.
Arkadaşlar şimdi bu kitabı burada ya. Bunu böyle ne yapmam gerekiyor Emad kardeşim benim kitabın?
E, e, envanteri aç. Şey, e, şey adı ne?
Kitabı mı açayım?
Giyme yeri var ya, giyme yeri. Yok yok. E'ye bas.
Ha açtım ha.
Giyinme yerini aç. Orada kolye kısmına koy abi onu.
Koydu. Bir dakika koydum kardeşim benim. Aa, ama yine yeterli varmış.
Gibi. Yani bu şekilde olayı tamamlayabiliyorsun.
E, evet arkadaşlar yeterli şey yok dedi ama bir dakika. Patlamayı yaptı gördünüz. Bakın sol alta bakın. Buğra bir diyor. Manası doluyor bunun. Şimdi mana...
Sonuna kadar dolmasını beklemen gerekiyor. E, çünkü hepsini harcatıyor.
Emad şu ileriye bir geçsene. Git bir şu ileri. Şu ileride bir yerde dur. Dur bir kardeşim benim.
Tamam.
Seni hedef alalım. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Oh! Hayır!
Ne kadar güzel bir büyü yaptık ya. Bu sayede yeni ve aşırı derecede güzeldi.
Çok güzel. <chuckles>
Sadece manayı daha hızlı doldurmanın yollarını bulmamız gerek. Keşif gelecek bölüme kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Emad da yarın büyük ihtimal yeni bölüm yayınlayacak. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye. Woohoo!